Nerede yayın açtın Apo?
Bitirdin mi?
Yok.
Yeni kanalımda
Senin götünü sikeyim ben, ölürsün inşallah.
Tövbe tövbe.
Tamam o zaman ben PUBG'ye geçiyorum, Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Harbi açtın mı bu yayın?
Açtım.
Açmış valla.
Apo.
VALORANT nasıl oynanmaz diye.
Ne, hangi kanalda açtın?
Ben PUBG'ye geçiyorum,
VALORANT nasıl oynanmaz diye.
<laughs>
80 kaldı ama açtın 19 kaldıktım.
80K.
Kanka kimse görmez ki.
Ne yapayım, üzüleyim.
Link atsana, link.
Kanal aktif değil ya. O zaman Apo 17 K'lıkta toplulukta paylaş kanka.
Yapacağım zaten onu.
Seviniyorsun. Amına koyayım o Bozo'nun videosuna baksana. Kaç izlenmiş? 80 izlenmiş. <laughs> 80K abone ne olacak? Sen git izlen.
Kanal aktif değil ki ama. Oo, güzel oldu.
Apo senin sistemini sayayım mı ezbere? Bileceğim mi tahmin edeyim, tamam mı Apo?
Ben geliyorum.
Apo. Tamam Apo. Sayıyor mu bak, doğruysa doğru de.
Ne ya?
Nvidia GeForce GTX 1050 Ti'm var.
Ya şerefsiz, açıklamadan sayıyor.
<laughs> Dur iki kanaldan da şeye beğeni atalım yayını.
Oo, iki kanaldan beğeni aldım.
Oo, seviniyorsun.
Buna seviniyorum.
84 bin abone oldu mu? Abone oldum.
VALORANT nasıl oynanmaz yapmış. <laughs>
Oğlum Twitch'te açsak keşfete falan düşeriz, daha çok izlenir aslında.
Oynanmaz yapmış.
Kaç dakika kaldı?
Ses geliyor mu şu an yayına? Ses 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 ses.
3 like oldu.
Ses geliyor mu? Ses ses ses. Ses geliyor mu şu an yayına? Ses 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 ses.
Kaç dakika kaldı? Emre.
Kanka bilmiyorum, cezayı Abdullah Öcalan yedi.
Ayıp ediyorsun ha.
Öcalan.
<laughs> Sayın Öcalan, Brez Öcalan. <laughs> Oo 83.000 abone olalım. Apo abone oldum, seviniyorsun. Sabah baktığımda 83.4'tü kanal, <laughs> 1500 abone gitmiş amına koyayım.
Seviniyorum.
Nereye gitmiş bunlar?
İkisi amına.
2 kişi izliyor, 2 de biz amına.
Sen diğer kanalda paylaştın mı ki Apo?
Var ya.
Toplulukta paylaştın mı? Kanka paylaşsana, izlenmez yoksa.
Yok senin için diyorum hani izlenme saati gelsin. Benim keşfetime çıkıyor. Ben bir iki tane attım ama 600-700 izlendim, saldım geri. Yok be. Uğraşılmaz TikTok'la. TikTok'a Apo 1000 abone yapsaydın sana alıcı bulacaktım da.
Bitti mi la?
Evet, 1000 abone yapsaydın alıcı bulacaktım. Da ama o adam vazgeçer bence. Çünkü çok beklemez.
Emre senin hesapta neler var la?
Asil Vandal var işte. Her şeyin skin'i var.
Güzel değil o ya. Kanka yağmacı kalsın. Ama mor rengi takarsan daha güzel olur.
Bir dakika kalmış, bir dakika. Ne takıyorsun Apo?
Ha.
Ne, hangisinden?
Ağaca taksan oğlum, ağaç. Ağaç.
Ejder mi?
Ağaç güzel değil ya.
Vallahi güzel.
Ejder vandal mı? Dur ben de takayım.
Operatör tek ejder mi var lan sende? Apo.
Ben ışık muhafızı vandal takmışım. Işık muhafızı vandal.
Ananı sikeyim. Eksi kaç yemişim? Eksi eyden fazla yememişim. Eksi 15 yemişim.
Nuri.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ben geliyorum, 30 saniye var zaten.
Bugün gittim klavye aldım. İnşallah bilgisayar tamamlanacak. Geçen hafta da mouse almıştım. Haftaya da kulaklık alırım.
Ulak.
Ciddi misin kanka sen yoksa?
Ciddiyim oğlum.
Manyak ama.
5, 4, 3, 2, 1, let's go.
Let's go.
Emre gelecek de başlayacak da.
Kim?
Emre.
Emre değil oğlum. Başlasana Apo.
Ne
Ya amını sikeyim Emre.
Emre'de.
Çabuk arayın, çabuk çabuk.
Yarra, yarra yedik amına koyayım. Ara şunu gelsin ya.
Hadi son maçım ya.
Son maç mı?
Siktir gitmesem.
Uyuyacağım ya.
Ya yapma Nurullah. Bak ben senin için geliyorum ha internete.
Bozma oğlum ya. Murat sağlam sıkıyor ha.
Murat güzel güzel kovaladı Murat.
Hayır oğlum, biz seninle beraber oynamıyoruz mu amına koyayım?
Oynuyoruz.
Yarram.
Yatma oğlum ya. Hani iki maç atıyor? Daha bir maç bile atamadık.
Bir maç attık ya oğlum.
Ne?
Atmadık piç.
Oh.
Attı. Oo gerçi o bitti lan. Oğlum onu maçtan sayma. Adamlar kaça kaça.
Mahvolduk amına.
O bir maç değil. O yok.
Yayını kapattın mı Apo? Gitti ha, yayın gözükmüyor.
Başla artık başla.
Yayın mı açık?
Niye gitti oğlum sen de?
Bunda haykırma atamıyor muyuz?
Aa tamam gözüküyor.
Yayın mı açtın Apo?
Haykırma atamıyor muyuz burada?
Ben attım aykırma iki tane.
Şu kanala şey yapmam lazım ya.
Apo diğer kanalda paylaştı. Diğer kanal aktif ya.
Beni toplulukta paylaş, 1000 abone olayım ya.
İşte
Yapmazsın.
Abi benim 1000 abone olmam lazım ya. En az 1 lira da oradan gelse.
Ben abone olsan ne yapabilirim? Kanal alan adam yok.
Onu sat. Var kanka, benim tanıdığım birisi var.
Tamam. Lan piç tanıdığın varsa bize niye söylemiyorsun?
Niye oğlum?
3 haftadır şey arıyor.
Sordun. Alıcı mı arıyorsun?
Evet.
Tamam atayım sana akşam numarasını.
Unutacaksın kesin.
Yok.
Peki direkt cevap verir mi?
Unutmam. Veriyor.
Kanka 17 10
Öyle şey gibi Ahmet, alıcı Ahmet gibi değil amına koyayım.
o, zaten Ahmet'e daha aynen.
Orospu çocuğu. Bir yazıyorsun. Bir yazıyorsun. Kardeşim yazıyor. <laughs> 10 bin yazmıyor orospu çocuğu.
Aynen. Kardeşim yazıyor gidiyor. Tövbe tövbe şimdi. Vallahi iyi adam, hoş adam da o huyundan çok fena sinir oluyorum.
Amına kodum ya. Vallahi ben de onu diyorum.
Karşılaşma bulundu.
Vallahi çok bir şey söyleyeyim mi? Adam çok iyi adam. Böyle dininde şeyinde falan ama
Aynen. Ama çok orospu çocuğu.
o huyundan var ya. Jet oynayacağım.
Rezin salık.
Jet oynayacağım dedim. Tamam güzeldi.
<laughs> Mahmut yazık amına koyayım. Murat'ın sesi kapalı oyunda. Murat ceza mı yedin?
Ha, herkesinki kapalı oğlum şu an.
Ben de tek seninki kapalı.
WolfTeam'de olanlar aykırmasından yayında izledim.
Mahmut ne oynayacaksın?
Keşke diğer kanalda açsam mıydım ya? Diğer kanalda açsam.
Kanka diğer kanalda toplulukta paylaş diyorum sana.
Oğlum paylaşırsam bile kimse izlemez ki. İzlemiyor yani.
Görürsün 5-10 kişi gelir kanka.
Paylaştım paylaştım.
Dur aykırma attım. Seyircilerim gelir şimdi. Hemen bir 10.000 kişi.
Kapatıp diğerini açayım ya. Vallahi böyle sandım.
Kapat diğerini aç bence de aynen.